Tekrardan herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim makarnadan yalancı mantı tarifi arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli ve çok da pratik bir tarif. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle kaynamış suyun içerisine bir miktar tuz ekledim ve makarnamı alıyorum. Bir paketten bir su bardağı eksik makarna kullandım arkadaşlar. Bu tamamen kişi sayısına göre arttırabilir, azaltabilirsiniz. Yaklaşık beş altı kişilik. Makarnamı az suda haşlıyorum çünkü suyunu çektireceğiz arkadaşlar süzmeden. iki yüz gram kıymanın içerisine bir tane soğanı rendeledim. Suyunu sıktım ve sadece soğanını ekledim. bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir yemek kaşığı galeta unu ilave ediyorum. Ve yoğurmaya başlıyorum. E, köfte harcımız bu kadar arkadaşlar. Yumurta, maydanoz vesaire kullanmıyoruz. Çünkü biraz sonra da yapım aşamasında göreceksiniz. Kullanmanıza gerek yok. Bu aşamada kıymayı iyice yoğuralım. Sakız gibi bir kıyma olsun. Gerçekten çok beğeneceğiniz bir tarif arkadaşlar. Ee, o mantının lezzetini ve kokusunu alıyorsunuz, emin olabilirsiniz. Hem çok pratik hem de çok lezzetli. Zaten makarna da bir hamurdan yapılıyor. Mutlaka deneyin, hiç tereddüt etmeyin. Evet, kıymamı iyice yoğurdum ve makarnamı kontrol ediyorum. Şöyle biraz karıştırıyorum. Bu şekilde suyu varken hemen kıymaları ekleyeceğiz arkadaşlar. Kesinlikle makarnaları fazla pişmiş olmayacak. Ee, hemen az pişmiş olacak. Daha sonra kıymalı, kıymayı bu şekilde yuvarlamadan sadece şöyle gördüğünüz şekilde parçalıyorum. Köfte şeklinde de yapabilirsiniz. Lakin köfte şeklinde e, içi pişmeyebilir. Çünkü çok çabuk pişireceğiz burada. E, köftenin iyice pişmesi için bu şekilde parçalamanız daha da e, mantıklı olacaktır. Eğer ki hiç denemediyseniz denemenizi tavsiye ettiğim en güzel makarna tariflerimden bir tanesidir. Evet, bütün e, kıymalarımı bu şekilde içerisine ekliyorum. Ara ara mutlaka karıştıralım ki kıymalar da pişe dursun. Videomu yeni gelen takipçilerim, eğer sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum.
Kıyma e, pişiyor mu diye sorular gelebilir aklınıza. Pişiyor arkadaşlar. Şöyle e, çünkü dibinde suyu var. Bu şekilde sürekli karıştırarak lütfen e, pişirelim. Bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Lezzetini de ikiye katlamış oluyoruz. Hem makarnayı süzdürmüyoruz e, gördüğünüz gibi. Hem de e, içerisine tereyağını ekliyoruz. E, bol yoğurtlu, bol soslu nefis bir yalancı mantı niyetine yiyoruz. Şöyle yakından da sizlere göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, makarnalar da gayet güzel. Bu arada benim e, kullandığım makarnayı çok soruyorsunuz. Ben Ankara kullanıyorum arkadaşlar. Gerçekten ne bir hamur olur ne de bir e, dağılma olur. Hiçbir şekilde gayet güzel bir şekilde pişer. E, bunu da açıklık getirmek istedim. Çünkü e, diğer makarna tariflerimde yüzlerce mesajın arasında birçoğu makarnamın markası arkadaşlar. Buradan da belirtmek istedim. Bir diş, büyükçe bir diş sarımsak eziyorum. Bir miktar da tuz ekledim, bir fiske kadar. Sarımsaksız kesinlikle olmaz tabii ki. İyice eziyorum. Süzme yoğurt kullandım. iki yemek kaşığı normal yoğurtla birlikte bu şekilde açıyorum. Evet, yoğurt hazır. Makarnam hazır. Şöyle servise alarak da sizlere son e, halini de göstermek istiyorum. Mis gibi koktu gerçekten. Misafirleriniz geldiğinde de yapın, mutlaka çok beğeneceklerdir. Gerçekten övgü alabileceğiniz bir tarif. Şöyle üzerine yoğurt ekliyorum. Verdiğim ölçü gerçekten arkadaşlar beş altı kişilik. Eğer evde iki üç kişiyseniz yarım paketten yapmanızı tavsiye ederim. Evet. Şöyle üzerine de kırmızı toz biber yaktım. Zeytinyağıyla tereyağı üzerine eklemedim yoğurdun. Kaşıkla da sizlere dokusunu göstermek istiyorum. Şöyle bir kaşık alıyorum. Yakından da sizlere göstermek istiyorum. Görünüşü adeta ne kadar lezzetli olduğunu ortaya koyuyor. Sizler için tadına bakıyorum. Lütfen kusura bakmayın. Yapıp deneyeceklere de şimdiden afiyet şifa olsun. Umarım keyifle izlemişsinizdir sıkılmadan. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.